95 anacığım. Şu yerli olan da 110 lira. İkisi de birinci kalite. Buyur. Şu. Bak yazar 95 lira. Yerli. Kendi evine mi alacaksın? O 110 lira. 15 lira tantuni. 1 kilo da Lan kötü olmaz mı?
Nasıl
Bak mal belli bak. Maşallah. Kocaman kocaman. 95 ha.
Öncelikle takvime ilişkin notları paylaşalım.
Bak nereye gittim Ankara'ya?
Yürürlükteki yasalara göre 2 yılda bir Ağustos ayının ilk iş günü başladı.
Gel. Ne kadar vereyim buna?
İkinci çeyrek zam talebi %10, üçüncü çeyrek zam talebi %15 ve dördüncü çeyrek zam talebi %10. 25 yılı için talep yine
Artık yaz geldi dediğiniz gibi gurbetçi sezonumuz açıldı bizlerin de. Tabii ki de işlerde biraz daha bir artış, yoğunluk başladı bizim için. Bir tempo halinde çalışmaya devam ediyoruz. Son bir ay 40 günümüz falan var şu anda. Yavaş yavaş yeni gelenler gurbetçilerimiz var. Yavaş yavaş emekli gurbetçilerimiz var. Onlar da yeni yeni gitmeye başladılar. Tam bizim için bir aylık bir sezon açıldı diyebiliriz artık. Genelde pastırma daha çok satıyoruz. Çünkü gelen gurbetçilerimiz pastırmamıza daha çok rağbet ediyor. Çünkü orada da sucuk yapımı var ve oradaki sucuklara daha çok bir böyle özen gösterildiği için daha çok tercih ediliyor gurbetçiler tarafından. Şu anda pastırma satışlarımız daha fazla. Fiyatlarımız şu anda tabii ki de artış gösterdi. Etin kilogram fiyatının artmasıyla beraber pastırma sucuk fiyatlarımız da arttı. Ama geçen seneyle orantıladığımız zaman çok fahiş bir artış yok şu anda. Alınabilecek durumda. Pastırmada, sucukta. Tabii ki de şimdi o kadar yolculuk yapıyorlar. Orada gidince dolaba koymalarını öneriyoruz. Biz burada zaten vakum yapıyoruz aldığı ürünleri. Bizim yaptığımız vakumdan çıkartıp buzluğa atarlarsa buzdolaplarının buzluk kısmını daha uzun süre orada saklayabilirler ürünlerini.